Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Impostor oynayacağız ama saklambaç modu. Oyun güncellendi ve saklambaç modu geldi. Bak Kumsal yanıma gel.
Bir dakika, sen hangi renktin?
Yeşil.
Geldim.
Bak Kumsal bu. Şu siyahlı da Rüzgar, şu da Çınar. Tam.
Zaten bizi tanıyorlar.
Bu arada oyunda fener sistemi var. Normal adamlar fenerleri daha büyük oluyor. Bir de impostorlar daha hızlı koşuyor. Tamam, başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Haritadan bakmak yasak.
Tamam.
3, 2, 1, 0. Çünkü haritada gözüküyor ve hepimizin yerini bulabiliyor.
Evet, haritadan bakmak yasak.
Kesin ben olacağım.
Kesin.
Şşş, ekranda kim? Kumsal!
Ben.
Kumsal şuraya geçiyoruz. Tamam arkadaşlar, Kumsal.
Sesini kısın.
Tam sesini yok Kumsal, ben oyunda olduğum için kısmayacağım.
Benimki kız.
Bakın Kumsal canavara dönüştü arkadaşlar. Ya da sesini kısalım ya. Kumsal sesi duyar. Rüzgar sen de kıs. Çınar'ı gördüm. <laughs> Rüzgar sesi kıs. Arkadaşlar görevleri yaparak da bitirebiliriz oyunu.
Kumsal dibimden geçti.
Tamam, görev yapın, tamam mı?
Ben şimdi.
Görev yapın. Arkadaşlar şurada saklanma süresi var şu kenarda.
Bir de canavarın sesi açık olacak mı?
Yok, 12 de kapalı olsun.
Ben zaten tek şarkı çalıyor.
Kumsal bence kız.
Arkadaşlar bir de bu saklambaç oyunu oyuna yeni geldi. Biz mod indirmedik.
Evet.
Arkadaşlar bir de şurada impostor ne kadar yakın gösteriyor şu kenarda. Sürenin altında. Rüzgar öldü.
Sonunda bir kişi öldürebildi.
Haritadan bakmak yasak, tamam mı Kumsal?
Zaten ben haritayı bilmiyorum.
Arkadaşlar admin odasında harita var. Haritadan kimin nerede olduğunu görebiliyorsunuz.
Kameradan bakmak yasak mı?
Kamerada.
Ya.
Tamam, gir şuraya.
Helal, bir de kameradan bakmak yasak mı?
Eray.
Kameradan bakmak yasak değil.
Ben hayaletim ama impostor olunca yasak değil mi?
O zaman ben kameraya gidiyorum.
Yasak değil. Çünkü zaten az yer gösteriyor kamera.
Tamam. Ölen bir kişi kumsalın arkasından gidiyor.
Yok.
Hayalet gidiyor, hayalet. Ben gidiyorum.
Görevler bitti.
Rüzgar da gidiyor.
Ay. Bir şey gerçekten ayarlara girdim.
Hoy. Oha.
Kumsal yanlış bir tuşa basmış.
Ayarlara girdim az önce çıktım.
Tamam. Arkadaşlar.
Seni yakalardı.
Kaçıyorum.
Çok az kaldı işte.
İmpostor olmayı hiç sevmiyorum.
Ben çok seviyorum.
Ben
Çok sıkıcı.
Ama bu saklambaç.
fazla sev. Yani ben orta seviyorum. Fazla.
Ve kazandım.
Kazandınız.
Tamam, tekrar oynayalım.
Çınarları
Rüzgar kendini bağlıyor.
Okey. Tamam.
Asla Rüzgar kendi mavi yaptı.
Arkadaşlar. Rüzgar kendini mavi yapmış bu arada.
Evet.
Arkadaşlar kim ebeyse o şurada çıkacak. Tamam.
Rüzgar.
Rüzgar.
Ben rüzgar geç.
Tamam. Şimdi arkadaşlar. Bakın şurada impostor ne kadar yakın gösteriyor. Şurada da saklama süremiz var.
İşte bak ben canavar.
10 saniye içinde canavara dönüşecek.
Ben görev yapacağım şimdi.
Ben de görev yapacağım arkadaşlar.
Ben yapmayacağım. Belki yaparım.
Ben yap. Aa, öldüm ben.
Yok. Kumsal rüzgarın yanına geç.
Gizli yerim.
Kumsal ilkten öldü.
Evet.
O gitmiş orada duruyor. Hep saklanma yeri.
Görev yapıyordum ben orada.
Tam rüzgarın yanına geç.
Çınar gizli yerimizi öğrendi galiba.
Tamam. Bir de haritaya bakma yok arkadaşlar. Şu admin odasında bir harita var. O haritada
Eray benden bakma bu arada.
bakma. Arkadaşlar görüntümüzü açalım. Tamam.
Çınar öldün mü sen?
Haçlar yaşıyor.
He gördüm.
Rüzgar beni kameradan gördü anladı.
Korktum ya. Ya kamera çalışınca kırmızı ışık yanıyor. Yanıyor muydu kırmızı ışık?
Yanıyor.
Ama zaten kameradan görmedim ki yoktu.
<laughs> Görevler az kaldı.
Yo baktım yanımda kamera var.
Çınar görevleri yap.
Yo yanımda. Neredesiniz lan? Ben bir tane yaptım. Çınar'ı gördüm de yok.
Uçmuş gitmiş.
Rıza, haritada işte ölüyorsun.
Neredesiniz lan siz? Ben sadece kumsalı.
Rüzgar sadece kumsalı buldu, evet.
Evet.
Çabuk. Vakit yok. Gözlerim kurudu koşmaktan. Gözlerim mi? Neler oluyor?
Arkadaşlar şurada imposter ne kadar yakın gösteriyor bu arada. Şurada da süre var.
Makinesine neden izinsiz giriyorsunuz? Zaman makinesi mi? Dünya halkı bu piramidi kendisinin yaptığını sanıyor. Bu aslında bizim zaman makinemiz. Bir keresinde
Eray, mesela ben yandım ya, bakabiliyor muyum sizden?
Yok.
Yandım zaten.
Zaten buradan bakabilirsin kumsal.
koyuyorsunuz aracı.
Hayalet olarak bakabilirsin.
Meraklı değiliz zaten. Bilmeyen bir nedenden dolayı yanlış yere yanlış zamana indik. İşte
Kumsal ipucu vermek yok. Çınar sen de.
Ben böyle yapıyorum tek.
Ay gidelim buradan. Beni korkutmaya kimsenin hakkı yok. Hadi Ercan az kaldı. Akbaba Kürşat. Sizin ne işiniz var burada?
Arkadaşlar bir de biz mod indirmedik. Bu gerçek Among Us'a geldi.
Ne oldu şimdi? Zaman taşını çaldınız. Hemen geri verin onu.
Ve yendik.
Yendik.
Bekle.
Victory. Tamam inşallah.
Gördüm. Yanlışlıkla elim orada haritaya çarptı ya.
İnşallah o şey hadi tekrar oynayamaz.
Haritaya bakmak yasaktı. Haritaya elim değdi lan. Yani bir de haritaya bakmak yasak.
Hadi.
Haritaya elim değdi. Tamam anladım.
Çınar hadi gel. Tam başlatıyorum.
Başlat Eray, üstüm değişti.
Ya Rüzgar hadi ya.
Rüzgar
3, 2, 1.
2, 1. Bakalım kim, inşallah ben değilimdir. Çok sıkılıyorum çünkü.
kesin ben olacağım ya.
Ben olurum inşallah. Ben olmayı çok seviyorum.
Ben olmayı fazla sevmiyorum.
İnşallah ben hiç sevmiyorum. Ben de hiç sevmiyorum ben.
Ben hiç sevmiyorum.
Ben seviyorum.
Ben fazla sevmiyorum.
Benim.
Eray'ın duaları kabul oldu.
Asıl sen canavarın yanına git.
Tamam. Şimdi arkadaşlar canavar oluyorum burada.
Hadi kaç. Tövbe.
<laughs> Rüzgar sesi kapat. Bakın arkadaşlar normalden biraz daha hızlı koşuyoruz.
Kumsal kaç. Kumsal.
Haritaya bakmak yasak.
Tamam. Ben saklandım. O yüzden bulana kadar bir şey yapmayacağım. Yerime kıpırdamayacağım. Abi. Çünkü orada görevler var, onları yapacağım.
Oldu.
Ben görev yapmıyorum.
Çınar öbür tarafta. Çınar solu gitti.
Ha, kumsalı öldürdüm.
Hayır.
Lan! Oh.
Ya sen git mamayı da var.
Çınar da öldü. Sen o tarafa gitti.
Neredesin?
İnşallah rüzgarı bulmaz.
Bak, hile verme yok Rüzgar'a. Bir de
Vermeyeceğim.
Dedim ki inşallah rüzgarı bulmaz dedim. Herhalde.
Hadi Eray gelsin.
daha oyun yeni başladı ya.
Hey çocuk, bizi bulabilirsin. Unutma, elindeki taş aklını okuyor. Sadece makine dairesini hayal et ve kurtul onun şuradan. Hadi oğlum Şakir, makine dairesi.
Güzel çıktı diyor. Oradan nasıl çıkmıyor? 3 saniye sürmüyor.
Rüzgar'a arkadaşlar bir de Crewmate'lerin bir kere vent'e girme hakları var.
İşte hemen başkaları var.
Tamam.
Bir tane var.
Evet, bir tane var. Hadi başlatıyorum.
Başlat.
Kumsal yok.
Kumsal hadi gel.
Dur geliyor.
Kurtulduk. Makine dairesi.
Heh, geldi.
Eray bak. Among Us'un ölmüşü.
Tamam hadi. Arkadaşlar oyun çok güzel. Tamam.
Bizim dışımızda bu taş
Arkadaşlar normal Among Us'la karşılaştırırsak bu rahat alır.
sadece biz kontrollü bir şekilde dokunabiliriz.
Bence bu daha
Tamam bakayım.
İnşallah derken ben çıktım.
Kumsal. Tamam arkadaşlar kumsal şurada canavara dönüşüyor.
Aslında sorun çözülmedi. Hala makinenin sorununu bilmiyorum.
Herkes görevlerini yapsın.
Tamir etmem lazım ama taşta bir sorun görünmüyor. Bir dakika. Burada bir şey var. Aa, örümcek bu. Ay anneciğim. Kış, kış. Şu antik Mısır karakterleri bir bitmedi. Tüm sorun örümcekten kaynaklanıyormuş demek ki. Taş örümceğin aklını okuyup zaman mekanda yanlış yere gidiyor olmalı. Size ne kadar teşekkür etsem az.
Ya.
Pislik bakma yeter.
<laughs>
Tüylerim diken diken oluyor. Hadi gelin gidelim artık.
Rüzgar niye yanındasın diyecektim, Rüzgar hemen.
Asansör mü varmış burada? Hop, siz nereye geldiğinizi sanıyorsunuz? Demek değerli taşı çalmaya kalkışmak ha?
Tabii gerçekte olarak gel.
Cezanızı çekeceksiniz. Hadi size Mısırlılarla bol şans dilerim.
Rüzgar bir git.
Pastamı çabuk geri verin.
Ya. Gitti. Öldüm ya.
Benim iki tane görevim kaldı.
Ben de kırmızı.
Ben kırmızı olunca hiç sevmiyorum.
Sakın bir yere ayrılmayın. Kral Şakir birazdan devam edecek.
Ben şarkılardan devam edeceğim.
Arkadaşlar az önce yakınımdaydı.
Özel güçleri olan bir kaplan, kaplumbağa, anka kuşu ya da bir ejderhanın güçlerine sahip olmak ister miydin?
Gördüm. O yüzden yolumu değiştirdim.
Her biri Jade Armor'a çok özel yetenekler kazandırıyor. Hangi gücü Kızıl Lord'u durdurmak için kullanmak istediğin sana bağlı. Seçim senin.
Beni çekecek mi?
Yeni dizi Jade Armor hafta sonu akşam 6:30 ve 7'de Cartoon Network.
Rüzgar o görev oluyor.
Beni çekti.
Sen hiç uğraşma.
Çekme. Ben izliyordum.
Ay yine de. Benim görevim.
Buradan birisi kaçtı. Ama yakalayamadım. Koş. Çevir koş.
Rüzgar benim görevler bitti.
Lan olmaz. Eray sen geldin mi?
Yok.
Beni hep gösteriyorlar.
Kumsal evde daha şeyini oynayabilirdik bunu.
Oh.
Nerede?
Kumsal kırmızı ışık vardı.
Yanımdan geçti.
<laughs> Ve kazandık.
Ya
Victory.
Kazandım.
Rüzgar'ı öldürüyorduk tam.
Yanımdan geçti.
Tamam.
Eray'la ben kazandım. Ben olacak kesin. Attı lan beni.
Tamam. Attı mı? Tamam arkadaşlar biz Çınar'ı bağlayalım. Arkadaşlar Çınar'ı oyundan atıyor hep. Oynadığımızda. Arkadaşlar tamam şimdi ben başlatıyorum oyunu.
Başlat.
Başladı.
Bakalım kim? Başlamadı.
3, 2, 1. Tamam şimdi baş.
Ya başladı derken geri çek.
Ben hiç olmadım. Kimse
Rüzgar.
Rüzgar.
Bir ikinci kez rüzgar oldu.
Yok, bir de bir kere ben.
Çınar bir kere bile olmadı.
Bakın rüzgara, bakın rüzgara.
Rüzgarı biraz izleyeceğim.
Ben izlemeyeceğim çünkü
Eyvah.
Eyvah, ayvayı yedik.
Rüzgarın hiç gitmediği odaya gideceğim.
Rüzgar çok hızlı yat. Ben rüzgar nereye bakacağını biliyorum.
Yatınamazsın, kaybedersin. Tamam, ben hazırım. Yerimde pustum, bekliyorum rüzgarı. Hiç bilmediği bir oda var, oraya saklandım.
Allah Allah.
Oo.
Öldürdü.
Allah.
Arkadaşlar, neden ventten çıktım siz biliyorsunuz.
Niye?
Rüzgar yakınımdaydı.
Eray, ben öldüm, sana bakabilirim mi?
Bana bakabilirsin ama ben sana bakamam. Hile olur o zaman.
Tamam. Yanına bakayım.
Ya!
Yakalandım. Çınar'a zaten tabletten bakabilirim.
Sen biraz şu tarafa kaysana. Tamam arkadaşlar. İşte Rüzgar burada. Çınar da burada.
Çok şeyler yani, değil mi?
Kumsal söyleme.
Değil mi?
Kumsal söyleme ya.
Söylemiyorum hiçbir şey.
Ya ikide bir ama kameraya gireyim.
Sen de oraya doğru basma, Allah Allah.
Arkadaşlar etraf karanlık ya, göremiyorlar.
Yo, bende açık her yer.
Sen öldün diye Kumsal.
Açık yani rüzgar ışıkları açmış. Rüzgar ışığını açmış. Tamam Asya, söyleme.
Rüzgar kazandı. Arkadaşlar şimdi de bitirişi yapacağız. Tamam hadi. Herkes gelsin, bir kapanışı yapalım.
Tamam, hemen geliyorum. Gelmeyi unutmuşum çünkü.
Dur bir geleyim.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Evet, bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bye bye.